Herkese merhaba, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün sizin için üç farklı ve çok kolay saç modeli yapacağım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben bu saç modellerini yaparken bir önceki videoda e, maşa videosu çektiğim için saçlarıma ısı uyguladım. Ama normalde bu saçları yaparken kesinlikle e, direkt kuruttuğum saçın üzerine yapıyorum. Hiçbir şekilde ısıl işlem uygulamıyorum. O yüzden bunun için şimdiden özür dilerim. İki videoyu da sizin için çekmek istedim. O yüzden e, arka arkaya çektim. Bu saç modellerini nasıl yaptığımı merak ediyorsanız hemen videomuza geçelim. <laughs> Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Modeli yaparken e, mikrofonu Samet kapalı unutmuş. Bu yüzden ceza olarak bu kez bu saçı o seslendirecek. Onun sesinden dinleyeceksiniz. Diğer modelleri yine konuşarak anlatacağım.
Herkese merhaba, ben Samet. E, maalesef ki mikrofonu açmadığım için bu videoyu sizlere ben seslendireceğim. Öncelikle <laughs> saçlarımı ortadan ikiye ayırıyorum. Siz isterseniz en önde ikiye ayırabilirsiniz. Ama ben yandan kullanmayı sevdiğim için en önü yandan ayırıyorum. Şimdi bu tarafı toplamakla başlıyorum. Küçük lastik tokalardan kullanıyorum. Açıklığını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Saçınızı eğer alttan çekerseniz biraz daha yüzünüze yaklaşacaktır. Eğer isterseniz bu saçın üst kısmını da örgüyle başlayabilirsiniz. Merve daha önce saçını böyle yapmıştı. <laughs> Ben sol üst köşeye resmini montajda koyacağım. Şimdi saçımı alt ve üst şeklinde ikiye ayırıyorum. Daha sonra üst kısmı da ortadan ikiye ayırıyorum. Ve ayırdığım parçaları alttan birleştiriyorum. Şimdi yine üstte kalan kısmı aynı şekilde ortadan ayırıp altta birleştiriyorum. Bu şekilde devam ederek aşağıya kadar gideceğim. En son kısma geldiğimde yine alttan birleştirip hepsini birlikte bağlıyorum.
Bu işlem bittikten sonra parçaların her birini kenarlardan çekerek pofidikleştiriyorum. Saçlarımın her bölümü pofidik pofidik oluyor. <laughs> Ne kadar da tatlış bir saça sahibim. <laughs> Şimdi diğer tarafa geçiyorum. Aynı şekilde önce bağlıyorum. Daha sonra işte az önce yapmıştık, aynısını diğer tarafa da yapacağız. Sizce videoları kim daha güzel seslendiriyor? Yukarıdaki anketten Merve mi Samet mi? Hangisini beğeniyorsanız oylayabilirsiniz. Yine bu tarafı da pofidikleştiriyorum. Saçım olsa da ben örsem. Şimdi saçlarımı çekerek üst kısımlarını bollaştıracağım. Ve şimdi Merve çok sevdiği bir şey yapıyor. Önlerden birer tutam saçları bırakıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdiden desteğinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.
Sırada ikinci saç modelimiz var. Ee, bu bana çok sorulan bir saç modeli. Çünkü bunu kırmızı ruj makyajı videomda kullanmıştım. Herkes lütfen bu saçı yap dedi ve ben de bu saçı yapmaya karar verdim bu videomda. Şimdi tekrar söylüyorum. Ben bu saçı yapmadan önce başka bir video çektiğim için size saçımı yapmak zorunda kaldım. Ama buraya yine tam şuraya, <laughs> şuralara bir yerlere resmini koyacağım. Ee, kırmızı ruj makyajını çekerken bu modeli hiçbir ısıl işlem uygulamadan yaptım. Yani direkt kuruttuğum saçın üzerine yaptım. O yüzden o şekilde hatta daha bile daha, daha güzel oluyor. Şimdi başlayalım. Öncelikle saçımı yine ortadan ikiye ayırıyorum. Ayırıyorum. <laughs> Saçımı yine ortadan ikiye ayırıyorum. Bu sefer tamamen ayıracağım. Yani Bu şekilde. Saç diplerim, saç diplerimi boyamam gerektiğini biliyorum şu an. O yüzden ona bir şey demeyin lütfen. <laughs> Ama hiç vaktim olmuyor bu aralar. O yüzden. <laughs> Şimdi ikiye ayırdım. Şimdi ikiye ayırdım. Ee, ben genellikle bu tarafa doğru ayırdığım için saçlarımı, tabii ki burası kabardı ama o fark etmez, örüldüğünde gözükmeyecek. Bu şekilde saçımdan bir tutam aldım. Ee, ne kadar alacağınız tamamen size bağlı. Bir dakika bu arada. Şöyle bu tarafını toplayayım ki hemen karışmasın. Bir tutam aldım. Bu tutamı üçe ayırıyorum bu şekilde. Ve örgüme başlıyorum. Bu örgü ters örgü, Dutch braid. Hep alta doğru alacağım. Şimdi bir, iki, ikinci de alttan almaya başlıyorum. üç, üçüncü de alttan alıyorum. Bu şekilde gidiyorum. Ee, ben olabildiğince orta kısma yakın gitmeyi seviyorum ama daha aşağıda indirebilirsiniz. Ee, ama space bun yapacağımız için, yani, e, topuzlar daha birbirine yakın olacağı için bu şekilde daha güzel oluyor. Biraz karışıkmış gibi gözükebilir. Ee, basitçe anlatmak gerekirse balık sırtının ters halini yapıyorum. Yine arkadan aldım. En son kulak çizgimden alıyorum. Ve bitiriyorum. Şimdi normal balık sırtı değil, normal Dutch braid yapıyorum. Yani ters örgü altı altı alıyorum. Modelleri yaparken kollarınız ağrıyacak. Baştan söyleyeyim. Yani kolay modeller ama kolaylığının nedeni ısıl işlem uygulanmaması.
Hazır. Şimdi bunu tuttum. Ee, bir de şey var biliyorsunuz, bu aralar Instagram örgüleri var. O da aynı şekilde bu şekilde gidiyor. Aşağı kadar aynısını yapıyorsunuz. Hiçbir farkı yok. Onu da göstermiş oldum. Şimdi topuzuma geçiyorum. Saçımı, kalan saçımı şöyle yan döneyim biraz. Arkada kalan saçımı yukarı doğru aldım. Olabildiğince başımın tepesine alıyorum. En yukarı kadar çıkıyorum. Ve bu saçı ne yapacağım şimdi göreceksiniz. Üçe ayırıp şöyle dağınık bir örgü örüyorum. Normal bildiğiniz klasik örgü. Yani istediğiniz gibi örgü örebilirsiniz. Burada hiç problem yok. Önemli olan dağınık olması. Şimdi bunu şu şekilde göstereyim. Aldım. Yuvarladım. İçe getirdim boş kısmını ve tepeme tutturuyorum. Burada normal tel tokalar kullanıyorum. Bu şekilde. Önce iç kısmını tabii ki tutturuyorum. Daha sonra yanlardan tutturuyorum. Birkaç tane tutturacağım. Daha sonra göreceksiniz ne yapacağımı. Evet, tutturdum. Şimdi bu örgüleri açtırıyorum. Yani daha pompon bir görüntü oluşturuyorum. Ve son olarak ördüğüm, en başta ördüğüm örgüyü alttan geçiriyorum bunu kaldırması için. Geçirip bunu tutturacağım. Tutturdum. İsterseniz buradan bu tokayı kesebilirsiniz. Ya da benim yapacağım gibi açık tel tokalarla kapatabilirsiniz. Şimdi tabii ki herkesin saçına e, şekli farklı, kırığı farklı. O yüzden ne kadar dağılacağını bilemiyorum. Siz saçınızı istediğiniz boyutta dağıtabilirsiniz. Ve beğenmediğiniz yerleri tel tokayla içe alabilirsiniz. Basit.
Gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Aynı zamanda şurayı da biraz açtırıyorum. Şimdi ben hızlıca bu tarafı da aynı şekilde yapacağım. Ee, birazcık hızlı olması için bu tarafta konuşmayacağım. Sadece izleyebilirsiniz. Şimdi bu tarafı da hızlıca yaptım ve kenarlardan siz istediğiniz kadar ya da çıkarmak istemiyorsanız çıkarmayabilirsiniz. Birazcık çıkartınca daha çok seviyorum ben. Daha tatlı oluyor. Ee, eğer mesela bunu hiçbir ısıl işlem yapmadan yaptıysanız buradan çıkardıklarınızı hemencik hızlı bir şekilde düzleştiriciyle ya da maşayla iki dakikada yapabilirsiniz. Bu da bir öneri. Hazır. Eğer hazırsanız son modelimize geçiyorum. Şimdi yine <laughs> yine ortadan ayırıyoruz. Aslında bugünkü videoda biraz daha böyle tatlı saçlar yapmaya çalıştım. Ee, bu saçları okulda da kullanabilirsiniz. Bence çok güzel bir seçenek olur. Hatta bir saç yönetmeliği yoksa işte de kullanabilirsiniz. Ortadan ayırdım. Şimdi bu tarafa başlıyorum. Şöyle kalın bir tutam aldım önden. Üçe ayırdım. Geriye doğru örmeye başlıyorum. Yine hafifçe bir balık sırtı gibi ters örgü örüyorum. Ee, bu başlangıcı ilk modelde de yapabilirsiniz. Söylemiştim orada da. Çok güzel oluyor. Çok fazla örmeyeceğiz zaten. Birkaç tane hemen.
Bu kadar yeterli. Şimdi bunu hemen alt taraftaki saçla birleştiriyorum. Bu arada yüzüm sürekli dönüyor. Rahatsız oldum. Hemen tutuyorum. Tabii ki yine iki kere doluyorum. Şimdi burada yapmam gereken ilk şey buradaki örgüleri hafifçe bollaştırmak. Ee, siz bunun derecesini kendiniz ayarlayabilirsiniz. Daha sık örüp daha yoğun bir görüntü elde edebilirsiniz. Hatta özel günlerde bile kullanabilirsiniz. Tabii ki yaş aralığı da <laughs> önemli sanırım burada. Şimdi en alttan <laughs> e, bir tutam aldım. Küçük bir tutam ve bunu üstüne sarıyorum. Böylece çok daha düzgün bir görüntü elde ediyorum. Tel tokayla en arkadan tutturup aşağı doğru bırakıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi diğer tarafı yapacağım. Yine üçe ayırdım. Yine başlıyorum. Ya burada kalınlıkları, incelikleri hiç önemli değil. Yani nasıl yapmak istiyorsanız biri kalın biri ince de olabilir. Bu modeller her türlü güzel oluyor diye düşünüyorum. Yani ben kendi adıma öyle düşünüyorum en azından. Çünkü zaten dağınık bir model. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Kolaylığı da burada zaten. Bu kadar ördüm burayı da. Yine hemencik. Hemencik <laughs> tutturdum. Yine lastik tokamla bağladım ve hafifçe açıyorum. Evet. Şimdi en alttan Yine bir tutam aldım. Ve üstüne doluyorum. Olabildiğince üste doluyorum ki o zaten aşağı inecek. Yavaş yavaş, o yüzden. Yine tel tokamı aldım. Ve arkadan, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Yukarıdan şu şekilde. Yukarıdan aşağı doğru. Üstünden tutturuyorum. Bu tarafta hazır. Şurasını fazla yapmışım. Böyle açık tel tokaları kullanabilirsiniz bu işlem için. Hafifçe buradan tutturacağım. Tamamdır. <laughs> Ve üçüncü saç modelimiz de bitti. Ee, nasıl buldunuz modelleri? Lütfen yorumlara yazın. Ve istediğiniz farklı modeller var mı? Onları da yorumlara yazabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğene tıklayabilirsiniz. Ve eğer kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.